Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere nasıl Instagram'da takipçi satın alabileceğinizi göstereceğim. Hadi uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar takipçi alacağımız sitenin ismi sosyalix nokta com. Ee, çok uygun servisleri var. Hemen e, size nasıl üyelik oluşturabileceğinizi göstereyim. Hızlı üyelik kısmına gelip kullanıcı adınız, e-posta, telefon numaranız, adınız, soyadınızı girerek üyelik oluşturabiliyorsunuz. Benim üyeliğim var, ondan dolayı hemen girişimi yapıyorum. Arkadaşlar girişimi yaptım gördüğünüz gibi. Hemen servisleri bir inceleyelim. Instagram takipçi ucuz demişler. Bakalım ne varmış. elli dokuz liraya bin tane takipçi. İyi fiyat. Hızlı da geliyormuş bir de. üç yüz altmış beş gün garantili falan da var. Oo süper. Türk kadın takipçi de varmış. Çok iyi, yüz elli üç lira. Uygun fiyatları. TikTok video izlenme, kaydetme. Oo, video izlenme sıfır bir kuruş. Yani bir kuruş. Allah Allah. Instagram video izlenme ne kadar? on beş kuruş. Bedava fiyatlar bunlar ya. Şimdi arkadaşlar biz Instagram ucuz takipçi alacağız. Şöyle bir kaç alalım? dört yüz takipçi alalım biz. Hemen bir ben bakiye ekleyeyim. Şuradan da bakiye ekleme kısmına gidiyoruz. Kredi kartı, bir de havale E F T var. Ben kredi kartını tercih ediyorum. Hemen bir altmış lira bakiye ekleyelim. Hemen ben bakiyemi ekleyip geleyim. Şimdi arkadaşlar bakiyemi ekledim. Hemen bir siparişimizi oluşturalım. Benim sa-, e, satın alım yapacağım link şudur. sosyalix nokta com. Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlar on bin dokuz yüz şu an takipçisi varmış. Hemen Instagram takipçi ucuzdan en ucuz olanı şu. Şuna girelim. Link bu. Kaç dedik biz? dört yüz mü dedik? dört yüz iyidir. yirmi üç lira seksen sekiz kuruşmuş. Süper. Hemen dört yüz liralık siparişimizi aldık. Şimdi arkadaşlar biraz siparişi bekleyelim. Bakalım kaç dakikada gelecek. Şimdi arkadaşlar takipçilerimiz gelmeye başlamış gördüğünüz gibi. on bin dokuz yüz falandı. on bir bin olmuş. Şöyle otuz iki takipçi daha geldi. Ya böyle gördüğünüz gibi arkadaşlar siz de sosyalix nokta com üzerinden takipçi siparişi oluşturabilirsiniz. Fiyatlar çok uygun. Gördüğünüz gibi kaç dakika, yani bir iki üç dakika içinde servis hemen başladı. Böylece çok hızlıca takipçi satın alabilirsiniz. Tek Instagram değil, TikTok, YouTube ve daha fazla da servis eklenecektir eminim. Bakiye eklemeler de PayTR güvencesiyle ekleniyor. Onu da unutmayalım. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.